Batan araç çekilir. Hayda. Bitmiyor. Bir de burası var. Ve burası bayağı cıvık. Hoppa. Gaz versem şöyle yan destek olabilir misin? Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam.
Yok yok, toparlayalım, bir çıkalım.
Ah.
Şu kuru toprağa kadar yan git.
Ah. Heh, tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok.
Roaring wheels slice the air. Freedom whispers everywhere. Endless pavement, a journey untold. The sun dips low, the world unfolds. Ride the open road, feel the sky. Let the wind chase the tears you cry. Every mile is a story unknown. Hearts beat wild when you're alone. Engine hums, a soothing hymn. Night creeps in, the lights grow dim. Shadows dance where the wild winds blow. A ghostly waltz as tires roll slow. A tumbleweed drifts in the night. Stars above burn bold and bright. Horizon pulls, it's no man's chain. Born to wander, cursed to remain. Ride the open road, feel the sky. Let the wind chase the tears you cry. Every mile is a story unknown. Hearts beat wild when you're alone. The smell of oil, the sting of dust, chrome and leather, rebels Chasing time with no reprieve.
Çok güzel ya.
The road is truth, the lie we leave. The smell of oil, the sting of dust, chrome and leather, rebels trust. Chasing time with no reprieve. The road is truth, the lie we leave.
Off-road. Oo. Batan araç çekilir. Hayda. Şurada bir duralım bakalım. Ama burası bayağı bataklık ya. Yani şuradan dere akıyor. Çok cıvık. Şurası çamur zaten. Şimdi buraya kadar indim de buradan geçebilirsem, ama skuterla buradan nasıl geçeceğim? Zaten adamlar batan araç çekilir diye telefon numarası bırakmışlar. Mini market. Buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. O yüzden geri dönmeye karar verdim. Tabii buradan geri nasıl çıkacağım şu cıvık yerden onu da bilmiyorum. Onu artık böyle bata çıka, motocross yapa yapa skuterla bir şekilde çıkacağız. Burası bayağı cıvık. Batan araç çekilir yazacağınıza şuraya bir köprü gibi bir şey yapsaydınız ya. Şuradan geçer mi motor? Diyelim ki buradan geçtim. Ama bitmiyor. Bir de burası var. Ve burası bayağı cıvık. Yani şöyle geçtim diyelim ki. Yok abi. Skuter'a göre değil.
Oraya yazmışlar zaten batan araç çekilir diye. Telefon numarası bırakmışlar. <laughs> Demek ki çok araç batmış.
Bak.
Şuraya bir köprü yapsalarmış.
Ben Civic'le buraya kadar da iyi geldim yani. Yok canım, sen nereye geçiyorsun buraya?
Yok.
<laughs>
Ne kadar mesafe var? Azıcık yürüyüp bakalım aslında.
Arabayla 1.2 kilometre. Yani arabayla 3 dakika. Dönüp başka bir yoldan deneyeceğim.
Efendim kızım?
Allah Allah.
<laughs> Odunları kaldırınca iyice, iyice batarsın ama.
Odunları kaldı mı daha kötü zaten. Daha kötü.
<laughs>
Yalnız biz de değil abiyle beraber.
Ay, çok kirlenecek. Scooter. Doğaya geliyorsan kirlenmeye göze alacaksın. İyi ki lastikler dişli. Anlas Winter Grip dişli lastikler kullanıyorum ya. Burası iner mi acaba? Aşağısı çok cıvık.
Niye değil mi?
Çok cıvık.
Cıvık.
Öyle bir yer var ki yani hiç cesaret edemedim girmeye. Böyle şey, batan araç çekilir diye de yazı yazmışlar. <laughs> Yani demek ki araçlar batmışlar. Burası iniyor mu acaba? Yani orada inemeyeceğim kesin de ben bir buradan deneyeyim bakayım.
Tamam sağ ol.
Belki bu iner. Belki geçer yani, bilmiyorum.
Ne kadar ileride o orası?
2 dakika. 2 dakika.
Bakayım ben de ya.
Tamam. Tamam. Ya, skuterla buralara girdiğime inanamıyorum. Yani Skuter buranın aracı değil. Ama elimizde bu var. Ne yapalım? Enduro vardı da bilmedik mi? Burası da mı kötü? Vallahi buradan geçeceğim artık yani. Şöyle kenardan kenardan. Yavaş yavaş.
Hoppa, işte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar abi. Aa, çok güzel. Merhaba. Hoppa. Çok pis kaldım ya.
Böyle yan gel.
Gelemiyorum, patinaj çekiyor. Şey yapacağım. İneceğim.
İn, in sen in. Tamam, kaçma kaçma
Ha, bir şey, ben gaz versem şöyle yan destek olabilir misin?
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam.
Burada yok yok, toparlayalım bir çıkalım.
Ah.
Şu kuru toprağa kadar yan git.
Ah. Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
İleride.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam. Motorun hafif olmasının avantajı da var, dezavantajı da. Allah razı olsun, yardımcı oldu. Evet. Şu karşıya geçemedim. Cıvıktı. Aşağıda inemedim. Esenceli burası. Esenceli Ömerli Barajı. Bir kez daha anladım ki doğada motosikletle kamp yapmak istiyorsan bir enduro motor alacaksın abi. Skuterlık işler değil bu işler.
Ateş harlar, gece parlar, doğanın kalbi ritim tutar. Gökyüzü geniş kucaklar bizi, yıldızlar fısıldar eski bir izi. Kamp yerinde özgürlük ruhlarda, macera var yansır sularda. Ateşin sıcak, gökyüzü derin, burada başlar hayalin serin. Bir adım ileri, bir nefes derin, doğa konuşur sessizce serin. Rüzgar dost, ağaçlar sığınak, gökyüzünde parlayan bir durak. Kamp yerinde özgürlük ruhlarda, macera var yansır sularda. Ateşin sıcak, gökyüzü derin, burada başlar hayalin serin. Çıtırdar dallar, altında umut, anılar birikir, yol olur tut. Birlikte güler, birlikte yanar, kamp yerinde her şey anlam kazanır. Kamp yerinde özgürlük ruhlarda, macera var yansır sularda. Ateşin sıcak, gökyüzü derin, burada başlar hayalin serin.
Esenceli'deyim. Esenceli, İstanbul'lu olanlar bilirler. Ömerli Barajı kıyısında çok güzel bir yer. Bayağı da yakın. Ben Kartal'dan buraya yaklaşık bir saatte geldim. Otobana çıkmadım. Eski yoldan geldim. Böyle geze geze, göre göre, ambiyansı yaşaya yaşaya. Zaten amacım da buydu. Biraz huzur bulmak istedim. Son günlerde ülkemiz acayip günler geçiriyor. Bugün 4 Nisan. Ülkemin gidişatına o kadar moralim bozuk ki son bir hafta 10 günde o kadar yıprandık ki hepimiz psikolojik olarak. Açıkçası biraz huzur bulmak istedim. Huzur bulmak için de mükemmel bir yer bence. Bu ülkeyi hepimiz çok seviyoruz. Eminim hepimiz çok seviyoruz. Ben özellikle çok seviyorum. Doğasını, havasını, suyunu, börtüsünü, böceğini, insanını, hayvanını hepsini seviyorum. Ve ülkemin huzurlu olmasını istiyorum. İyi olmasını istiyorum. Son zamanlarda bir takım olaylar oldu. Zaten hepiniz takip ediyorsunuzdur. Aslında tek istediğimiz ülkemizin normalleşmesi, normal şeyler yaşamak, normal şeyler görmek. Amacım siyasi bir mesaj vermek değil. Ben sade bir vatandaşım. Siyasetle hiç bilgim yok. Hiçbir siyasal partiye de üye değilim. Ama dediğim gibi ülkesini seven bir vatandaşım.
Ve ülkemin iyi olmasını istiyorum. Gençlerin geleceğinin parlak olmasını istiyorum. Çok şey gördüm bu ülkede. 1980 ihtilalini gördüm. Yani çoğunuz görmemişsinizdir <laughs> muhtemelen bu videoyu izleyenlerin çoğu. 9 yaşındaydım. Çok net hatırlıyorum. O kadar çok şey gördüm, o kadar çok şey yaşadım ki. Ama sizi temin ederim böyle bir şey görmedim. Yani şu anda yaşadıklarımızı ben hiçbir zaman yaşamadım. Benden daha yaşlı olanlar da aynı şeyi söylüyor. Biz de görmedik diyorlar. Onlar benden daha çok şey gördüler ama böyle bir şey görmediler. Yani bu acilen bu durum normale dönmeli, normalleşmeli. Hepimiz ülkemizi seviyoruz. Bir arada huzur içinde mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz ve geleceğe parlak bir şekilde, aydınlık bir şekilde güvenle bakmak istiyoruz. Bakabiliyor muyuz? Gelecek gençlik. Ben gençliğe güveniyorum. Ya bu ülkeyi bir şekilde kim kurtarır? Gençler kurtarır. Zaten görüyoruz. Ülkenin geleceğini sahipleniyorlar. Helal olsun onlara. Ne varsa gençlikte var. Peki umudumuzu yitirmeli miyiz? Hayır. Neden yitirmemeliyiz? Çünkü yaşıyorsak her zaman umut vardır. Umut bittiği anda hayat da biter.
Tozlu yollar dümdüz uzar, yürek atar, güneşe bakar. Güneş batarken ruhum yanar, kirli umutlar geceye dalar.